İmam Mehdi Hazreti Adem'in hatırasıdır ve Nuh neslinin seçkinidir. Ali İbrahim'in safisidir. İsmail'in sülalesindendir. Hazreti İsmail sülalesinden. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin zürriyetinin en seçkinidir. O sürekli olarak Allah'ın korumasıyla korunur. Allah imamı melekleriyle korur. Mehdi meleklerle korunuyor. Gecenin karanlıkları ve fasıkların fitneleri ondan bertaraftır. Bak, gecenin karanlıklarında ona oyun oynanamıyor. Ve fasıkların fitneleri, yani münafıkların ve fucur ehlinin fitneleri ondan bertaraftır. Bir şey yapamazlar diyor. Kötü iftiralar ondan uzaktır. İftira atacaklar ama ona tesir etmez diyor Peygamberimiz. Yani Mehdi'ye iftiralar atılacak ama etki etmez diyor. Hastalıklardan beridir. Yani hastalıklar ona yanaşmıyor. Şifa buluyor. Afetlerden korunmuştur. Yani büyük felaketler, depremlerden korunmuş. Hatalara karşı masumdur. Masum imam. Bütün kötülüklerden mahfuzdur, korunmuştur. Hayatında cömertlik ve iyiliklerle maruftur. Şeref, ilim ve fazilette, bak şeref, ilim ve fazilete mensuptur. Gaybet-i Numani 13. bölüm.